Herkese selamlar. Muhabbir Podcast serimizden selamlar, sevgiler, saygılar. Efendim ben Selçuk Bulut. Karşımda 10Haber Kültür Sanat Editörü İhsan Dindar var. Yine kültür ve sanat konuşacağımız bir podcast bölümüyle karşınızdayız. İhsan Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum. Yine derken istersen futbolda konuşabiliriz. Hazır böyle gündemde epey yer tutmuşken.
Kamera arkasında neler söylediğimizi sen biliyorsun. Ben ve Cem'in sana neler söylediğimizi biliyorsun.
Evet.
Zaten futbolda konuştuk. Onu da şuradan bulabilirsiniz.
Evet, bensiz yani bana futbol konuşmak yasak iken siz burada futbol konuştunuz.
Evet, evet.
Bu biraz gayretullah. <laughs>
Kudur.
Gayretullah takı.
Gayretullah'a dokunmaz. <laughs> Neyse. Girişimizi yaptık. Efendim İhsan Bey'le kültür, sanat ve müzik üzerine konuştuğumuzu biliyorsunuz. Hala gülüyor efendim. <laughs> Dur.
Yok. Şey aklıma geldi. Hani böyle anlattığında o hafta kitap bestseller oluyordu ya Türkiye'de.
Google'da hemen aratıp buluyorlardı. Şeyin fiyatı, nadir kitapta fiyatı artıyordu hemen. Hemen artıyordu. Ya çok memleket çok ilginç bir yer. Efendim bu yaz 2024 yazından bahsediyorum. Hani yıllar sonra izleyeceksiniz bu podcast.
Oldu mu ya 2024?
Oo, nereler oldu. 2024 yazından bahsediyorum. Bayağı bir ünlü ismin İstanbul'a ve Türkiye'ye gelip bizlere müzik bombardımanı tutacağı, ziyafet.
<clears throat> Evet. Ziyafeti. Olumlu konuşun ben.
Evet, ziyafet gelmeyince aklıma bombardıman demek zorunda kaldım.
Ziyafet.
Müzik ziyafeti çekeceği bir sene olacak gibi duruyor. Listeye bakıyorum. Haziran ayının kimler geliyor, kimler geçiyoruna konuşacağız İhsan'la beraber. 2 Haziran'la başlıyorum. Marduk, İstanbul, İF Beşiktaş'ta sahne olmuş. Diğerlerini de sana bırakacağım. Sen bize bahseder misin İhsan, bu sene kimler geliyor, kimler gidiyor?
Bu sene derken yani sadece Haziran'ı konuşacağız.
Haziran ayını, evet Haziran ayı.
Biz bugün itibariyle yani bu programın çekimleri 27 Mayıs'ta gerçekleşiyor.
Hı hı.
Biz çekimlere başladığımız anda artı bir gezgin salonun programına bir dev eklendi. Travis. Yani daha önce de buraya gelmişlerdi ama yeniden gelmeleri güzel bir şey.
Hı hı.
O da ay sonunda yani 30 Haziran'da yanılmıyorsam o gün çıkıyor. Onun da haberini vermiş olalım.
Hı hı. Travis severler ekran başına.
Ekran başına. Evet. Başlayalım şimdi farklı türlerden. Sen şimdi en böyle hardcore, en böyle sertten girdin yani Marduk dedin.
En yakın tarih o.
Tamam o başlıyor.
2 Haziran'da o varmış.
<laughs> Tamam.
Ben listeye bakarak konuşuyorum.
Evet. Ama yani Haziran biraz evet böyle sert şeyler var.
Hı hı.
Mesela Megadeth var.
Evet.
Megadeth Epey yıllar sonra geliyor.
Geldi mi daha önce Türkiye'ye?
Tabii tabii geldi.
Ben şeyden soruyorum, hani ben çok takip etmiyorum müzik camiasını Türkiye'den.
Geldi.
Bir tek Metallica'nın 2008'de geldiğini hatırlıyorum, o kadar. Sonra birkaç kere daha geldi. Bir iki defa daha geldi. Yine geldi.
Toplamda 3 kere geldi. 3 ya da 4 olması lazım ama normalde bu yıl gelecekti işte, olmadı ama yok olmadı.
Ne zaman gelecekti bir daha? Ekim'e mi de? Aa, olmadı mı o? Ben geliyorlar zannettim.
Yok yok yok.
Aa.
Olsa ben sürekli dırdırını yapacağım için epeyden <laughs> haberin olurdu.
Taylor Swift geliyor mu?
<laughs> Vallahi yani şeyleri bir parantez açmış oldun. Taylor Swift gelecek diye bir söylenti çıktı da o bilmiyorum yani geleceği denen tarih Şubat 2025 Şubat ne kadar uygun öyle bir ismin konserine falan bilmiyorum.
Stadyum konserinde çok çok zor Türkiye'de özellikle.
Yani evet, bilmiyorum.
Neyse.
Gelirse güzel, biz gene haberini yaparız.
Hı hı.
Megadeth geliyor dedik. Yıllar önce Sonisphere için gelmişlerdi. Şimdi tekrardan İstanbul'u ağırlayacaklar. Sende olması gerekiyor tam tarihi şimdi.
2 Haziran Marduk dedik, şeyi mi?
Yok Megadeth.
Megadeth'e hemen bakıyorum.
Hı,
Megadeth aşağılarda görünüyor. Ha yok, 12 Haziran'daymış Megadeth.
yok. 12 Haziran'da geliyor. Maçka Küçük Çiftlik Park'ta, tam ona göre bir ortam. Şimdi geriye bırakmaya hazırlandığımız Mayıs ayında yine bu mekanda Scorpions iki konser vermişti.
Wow.
İkisi de kapalı gişeydi. Sold out.
Ha.
Enteresan yani. Şu, ve daha evet.
Veda konser turnesi.
<laughs> Ya bu taktik bu arada, hepsi bunu yapıyor. The Final Tour falan filan.
Aynen.
Çok böyle şey yapmamak gerekiyor.
Bana da şuradan iki taç buluyor alsana.
Yani elbette neyin son olduğunu bilemezsin hayatta. Bazen biriyle vedalaşırsın. Bu son görüşün olabilir. Hayatta böyle şeyler var ama bu tip müzik grupları için de o kadar ay bu son görüşüm, son bir veda edeyim diye böyle sahneden giderken çok duygulanmayın. Çünkü sağlıkları el verdiği sürece mutlaka tekrar geri geliyorlar bir şekilde.
Evet.
O yüzden yok ben müziği bıraktım, yok bu son turnemiz sözlerine çok böyle şey yapmayın, üzülmeyin, bir şekilde geri dönüyorlar. Çünkü bu insanları manevi olarak besleyen, maddiyattan bahsetmiyorum, manevi olarak besleyen şey müzik ve işte o insanların alkışı olduğu için bir yerde geri dönüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Megadeth'in de bu manada geri, yani İstanbul'a geri dönüşü, yoksa müzikle bir şeyleri yok, bırakma gibi bir durumları yok.
Hı hı. Hala müziktelerdi zaten.
Tabii tabii yani o açıdan geri dönüşleri çok hoş. Sonra Palais Royal var. Kendileri hem İstanbul'da hem Ankara'da konser verecekler. Birer gün
Bunu çok yapan yok herhalde. Hani aynı Türkiye'ye geldi mi bir tek İstanbul'da veya Ankara'da veya İzmir'de sahneye çıkıp dönüyorlar genelde.
bu sene var. Ya evet. Birkaç isim var böyle işte.
Büyük şarkıcılar, büyük sanatçılar.
<laughs> Evgeni Grinko var.
Ya şimdi ev <laughs>
Dur dur. Pink Martini yapar bunu. İşte Imani, Buika birkaç.
İnna yapar.
Ya onu artık o biraz daha şey olduğu için onu çok bu listeye dahil etmiyorum. Bu çünkü biraz daha kalabalık konser kitlelerinden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu tip isimler yapıyor bu işleri. <clears throat> İstanbul ve Ankara'da. Önce İstanbul'da 8'inde, ardından 10 Haziran'da da İstanbul'da konser verecek Palais Royal.
Yok. O Ankara'da sahneye çıkıyor önce.
Evet işte Ankara.
Söyleyecek. Sen İstanbul dedin o yüzden.
Pardon, önce Ankara sonra İstanbul aynen.
Düzeltiyoruz. Evet.
Ardından da işte Megadeth var 12'sinde.
12 Haziran'da.
Güzel, tam böyle havaların tatlı sıcak oldu. Yani akşam hala böyle bir
Mevsimler kaydı. Mevsimler kaydı.
havanın böyle biraz rüzgarlı, hafif böyle bir esintinin olduğu bir dönem. 12'sinde geliyor ama ondan öncesinde bahsetmemiz gereken bir isim daha var. Yıllar sonra Türkiye'ye geliyor. Andrea Bocelli, yaşayan çok böyle önemli büyük tenörlerden biri.
Ha evet.
Kimisi o kadar büyük olmadığını söyler. Özellikle biraz daha böyle muhafazakar bir opera dünyasından gelenler. Benzeri işte klasik müzikte André Rieu için de denir. Yani onun için böyle daha ben olumsuz manada kullanmıyorum ama olumsuz manada kullananlar var.
Hı hı.
Showman der.
Allah Allah. Neden?
Çünkü yani yaptığı şey bizim bildiğimiz manada bir klasik müzik konseri değildir. Gerçekten bir şov yapar. Ama hayatta bu da var. Yani böyle kostümlü insanlar, yani müzisyenler kostümlüdür.
Hı hı.
İşte ne bileyim solistler kostümlüdür. Genelde böyle yazın Avrupa'nın büyük meydanlarında açık hava konserleri verir. 10 bin kişi falan toplar, böyle oturmalı konser yapar.
Hı hı.
Buyurun yapın. Hani o manada adamı çok şey yapmıyorum. Yani bir virtüözite bir şey yok ama çok da yani onu arayanlar gitmiyor zaten oraya. Yani bu işin gerçekten bir entertainment, eğlence kısmı. Dolayısıyla yani o kadar da yüklenmeye bence gerek yok.
Ya şimdi sözünü kestim. Andrea Bocelli deyince benim aklıma sadece Windows geliyor.
Andre. Hı. Niye Windows?
Windows Media Player'da o olurdu.
Ha.
2000'lerin başında XP'de özellikle.
Eh.
Ben oradan biliyorum mesela.
İşte Andrea Bocelli <laughs> her evde bir Windows olduğunu düşünecek olursak <laughs>
O yüzden çok ünlü. Yani ben bile tanıdığıma göre ben çok uzağımdır opera camiasına. O ben bile tanıyorsam yani demek ki bitmiş aslında, hani eleştirilerde biraz haklılık payı varmış diyebilir miyiz acaba?
zaten yani kendisi de şimdi hı hı. Aslında yani sadece opera biraz bence daha arka planda yani bu burada da tamamen işte bir insanın karizması üzerine kurulu bir sahne gösterisi var. Evet, daha böyle sade ve klasik opera parçaları değil pek ala özellikle böyle 20.
Hı hı.
yüzyıla falan damga vurmuş şarkıların onun sesinden yeniden yorumunu dinliyoruz biz konserlerinde.
Hı.
Bastığı plaklarda da zaten benzer şekilde işte bu önemli ünlü şarkıların yorumlarını görüyoruz.
Akustik.
Yok <laughs> akustik yok.
<laughs> Zeynep Bastık gibi bir şey yani bu.
Hayır hayır. Hayır canım, olur mu öyle şey? Gayet orkestrasyonlu <laughs> şeyler yapıyor.
Adam yani çünkü sonuçta bir de yani şöyle düşün. Şimdi İstanbul'da Dimash Kudaibergen'le başladı geçen hafta. Sonra Hayko Cepkin vardı. Bir stadyum konseri serisi başladı.
Hı hı.
Yalın var ayın sonunda. Ondan sonra işte bu yabancılardan da şey başlıyor. Andrea Bocelli. Andrea Bocelli'nin bir özelliği de Türkiye'de ilk defa bir tenor stadyumda konser verecek.
Konser. Hmm.
Bilet pahaları, bilet fiyatları yani bak söylemedim bile o kadar yani böyle çok
El ayağı dolaştı. Ne kadar doğru peki? Bu kadar pahalı bilet satıp stadyumda konser vermek.
şimdi o yani o biraz bunu yapanların düşüneceği bir şey.
Talep var, hani arz talep meselesi tamam.
Demek ki bir şeye de güveniyorlar ki öyle bir fiyat politikası belirliyorlar.
Hmm. Hmm.
Şimdi yurt dışına baktığımızda bir nebze daha pahalı olduğunu görüyoruz. Ama bunun nedeni Türkiye'nin evet bu yıl çok konser var ama hala henüz 2000'lerin başında olduğu gibi ana konser rotası olamaması. Bir yılı biz böyle daha geçirirsek ana konser rotası olma konusunda eminim fiyatlar da düşmeye başlar.
Hı hı.
Çünkü İstanbul'a biraz şey gözüyle bakılıyor hala.
Hmm.
Olsa da olur, olmasa da olur bir yer.
Hmm.
Yani her şeyden önce o müzisyenleri de burayı ayağına alıştırmak, sevdirmek gerekiyor.
Tabii.
O olunca diğerleri bundan sonraki yıllar kendileri gelmek isteyeceği için fiyatlar da belli bir seviyede illaki düşecektir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi baktığımızda yani işte farklı türlerde olmalarına rağmen işte Megadeth, ondan sonra işte Andrea Bocelli dedik.
Evet. Ne zaman gelecek dedik Andrea Bocelli?
8 Haziran'da Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda.
Tamam, aklınızda olsun. Bunda.
Valla biletler yani epeyinin satıldığını söylemişlerdi. Hiç de kontrol etmedim açıkçası şeyde Paso'da ya da işte bilmem nerede.
Bakmadım ben.
Ama illaki vardır çünkü koskoca stadyum.
Yani.
Ondan sonra ay sonuna doğru 25'inde yani yine bir efsane geliyor. Geçen yıl mıydı? Ondan önceki yıl mı gelmişti Deep Purple. Bu yaz gene geliyorlar 25 Haziran'da.
Hı hı.
O da özel bir konser olacak.
Aklınızda olsun. Başka kim var? Deep Purple.
Bir veda <laughs> ya onlar evet onlar zaten çıkar.
Panzerfaust var.
O tip isimler de bu bahsettiğim işte daha büyük isimler 25'te.
Deep Purple evet. Küçük Çiftlik Park'ta.
Evet yine Küçük Çiftlik Park'ta. Küçük Çiftlik Park bu yaz çok iddialı konserlere ev sahipliği yapacak. Eskiden de yapıyordu bunları. Yani mesela Muse falan gelmişti buraya.
Hı hı.
Depeche Mode buraya geliyordu. İşte biz hepimiz biletleri almıştık. Konsere birkaç saat kala konserin iptal olduğu haberi gelmişti.
Hı.
2013 senesiydi yanılmıyorsam.
Aa, niye? Ben bilmiyorum.
Gümrükten şeyler yani ya Bulgaristan'daydı ya Yunanistan'da. Bulgaristan olması lazım. Gümrükten tırlar geçememişti bize söylenen gerekçe. Bilmiyorum ama epey böyle hevesimiz kursağımızda kalmıştı.
Yani.
Benim o yaz böyle epey yani çalışıyordum ama neredeyse maaşımı gömdüğüm bir şeydi. Biz öyle bedava konserlere gitmiyoruz. Hep öyle bir algı var.
Aynen. İnsanlar para verip bilet alıyorlar.
Evet, yani ben gerçekten maaşımı gömmüştüm o yaz. Ben ve kardeşim için Roger Waters ve Depeche Mode ikisine birden ikişer bilet almıştım. Toplamda 4 bilet. Epey de yüklü bir para olmuştu. <laughs> Sonra yok.
O zamanın parasıyla 50 lira falan böyle. <laughs>
<laughs> Yok. Sonrasında Depeche Mode konserinin iptal edilmesi şöyle bir hayra vesile olmuştu. Para iadesi olunca biraz böyle bir evet <laughs> bir nefes almıştım.
Kredi kartını. Ya işte görün görün.
Ama şey ya iki kez ben bunu yaşadım.
Nerelerden nerelere.
Bir kez daha böyle gelecekken gelememişlerdi. Dolayısıyla yani aslında bu seneki turnelerinde de İstanbul yok. O biraz böyle üzücü oldu o açıdan.
İki kere gelemeyince ben de olsam ben de gelmek istemem şahsen.
Yani İstanbullu müzisyenler için, şey müzikseverler için gerçekten böyle bir borçlanmaları bence söz konusu. Bekliyoruz ama henüz böyle bir şey yok. Geleceklerine dair böyle bir maalesef yok.
Bir ihtimal yok. Kimler Ajda Pekkan konseri vardı galiba.
Haziran derken şimdi Haziran Ajda yok, o apayrı.
Bocelli ile beraber miydi o?
O da bir stadyum konseri olacak.
Hmm. Evet, onu
Ajda Pekkan ve arkadaşları. Şimdi liste çok enteresan. Tarihini sen bir kontrol etsene. Listede çok <laughs> geçen paylaşırken hatta şey dedim ya, bu benim resmen Spotify listem. Birbirinden çok böyle alakasız alakasız isimlerin tür olarak diyelim yani isimlerin bir arada olduğunu gördük konserde.
evet. Söylüyorum. 12 Haziran'daymış konser.
12 Haziran'da yine Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda olacak bu konserde.
Evet. Sayayım mı listeyi?
Ajda Pekkan'ın, evet Ajda Pekkan'ın ilk stadyum konseri yani ama yok Türkiye'de ilk ama şöyle düşün yani bizde stadyum konseri geleneği çok böyle gelişmiş bir şey değil.
Çok ilginç değil mi? Türkiye'de mi ilk ama Avrupa'da ha.
Yani açık hava etkinlikler falan çok var ama stadyum konseri yılda eskiden de olsa olsa birkaç tane olurdu ve çok çok güçlü isimler. Yani ne bileyim işte Madonna, Bon Jovi, Metallica, evet ya yerli de hele yani son yıllarda olan zaten bir Mor ve Ötesi vardı.
Ya, yabancı ama onlar yerliler için diyor.
Bir de işte şimdi Hayko Cepkin yaptı bizim yerli şey olarak.
Hı hı.
Evet sen de say bakalım.
Sayıyorum.
Ve arkadaşları.
Ajda Pekkan ve arkadaşları konserinin sahne alacakları söylüyorum. Mabel Matiz, Cem Adrian, Mert Demir, Sıla, Selda Bağcan, Nilüfer, Mazhar Fuat, Özkan'ımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Işın Karaca, Hande Yener, Semih Cenk, Motive, Normender ve Korosu, Dolapdere Big Gang.
Hı, evet.
Kadroya.
Nasıl? Bayağı <laughs> Spotify.
Yani hakikaten benim bir Spotify listem var. Bundan bir tek Neşet Ertaş var fazladan içinde. O da rahmetli olduğu için olsa o da çıkardı büyük ihtimal.
O da olabilir. Evet.
Çok ilginç bir kadro.
Yani ben arkadaşlarımla işte konuşurken işte hep şey şikayeti duyuyorum ya parayı hangi bir yani sonuçta herkesin belli bir bütçesi var ayırabileceği konser etkinliklerine doğal olarak çünkü yani markete gidip haftalık alışverişinde bir şeyler alman gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Konser tek başına karın doyurmuyor maalesef.
Aynen.
Dolayısıyla en fazla bir iki konsere gidebiliyor herkes.
Ama bu tatlı bir telaş, tatlı bir dert. Keşke bütün dertlerimiz böyle olsa.
Keşke.
Dediğim gibi yani bu tip organizasyonlardan kazasız belasız bir şekilde sıyrıldığımız, yani atlattığımız takdirde bu isimler gene seneye de ondan sonraki senede zaten illaki gelecektir.
Sıyrılmak önemli. Hı hı. Hı hı.
Daha büyük isimlere giden yollar işte bu şeylerden geçiyor.
Bu küçük taşlardan örülü.
Küçük değil yani, bunlar da çok büyük isimler.
Olsun. Ben böyle demek istedim böyle.
Ha sen öyle demek istemiş olabilirsin o zaman de. Bu tamam olur.
Taylor Swift'in gelmesi için yapıyorum. Çok beni ilgilendirmiyor da. Ne şeyi de söyleyeyim. Panzerfaust'ta takılı kaldım ben. İstanbul Drag'da çıkacakmış 22 Haziran'da.
Evet ya bunlar kapalı mekan şeyleri olduğu için yani ona o kadar çok, çünkü bunlar gene gelir illaki ya da işte şey, bir de biraz böyle daha büyük şeylere ben odaklanıyorum. Mesela şimdi büyük şeyler, konserler demişken ben hemen bir tanesini sayayım. Yine ay başında, yani Haziran'ın 2'sinde Pazar günü İstanbul Müzik Festivali kapsamında çok önemli bir konser gerçekleşecek.
Onu da Andaç Üzel takip ediyor. Reels'larımızdan takip edebilirsiniz yorumlarını. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben de 10 Haber'den takip ediyorum şekerim.
Sen o ayrı. O 10 haber bizi ilgilendirmiyor.
<laughs> 10 Haber'e de bakın.
Oraya da bakın.
<laughs>
Yani neyse. Müzik festivali var, evet. Onu da unutmayalım.
Evet, İstanbul Müzik 52. İstanbul Müzik Festivali kapsamında Atatürk Kültür Merkezi'nde 2 Haziran'da Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası ve Macar Devlet Korosu bir konser verecek. Konserin yani konseri özel kılan şey de şu: Mozart'ın Requiem'ini seslendirecekler.
Oo.
Festivalin en iddialı konserlerinden biri, hatta bence bu yılın en iddialı konserlerinden biri. Çünkü aynı sahnede çok büyük iki topluluk yer alacak. Yani biri BIFO, Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası, diğeri de Macar Devlet Korosu.
Hı hı. Ben bu. Hmm.
Bayağı yani muhtemelen 150 kişiden fazla bir sahne, yani sahnede bir 150 kişiden fazla insan olacak.
Şampiyonlar Ligi gibi. Performans.
Çok büyük bir rakam.
Zor. Zor ve ilginç.
İşte zaten o büyüklüğü buradan geliyor. Çok özel bir konser olacak. Vallahi yani bilet kalmış mıdır bilmiyorum ama müzik severlere, özellikle işte böyle klasik müziği de sevenlere ya da mesela Amadeus filminden çok etkilenenler, ondan sonra işte Selçuk Yöntem'le Tansu Biçer, eskiden Okan Bayülgen o roldeydi.
Heyecanla bekliyorum. Hı hı.
Amadeus tiyatro oyununu çok sevenlere mutlaka bunu da izlemelerini tavsiye ederim. Bu çok özel bir konser olacak. Kaçırmayın diyorum. Yani görüldüğü üzere klasik, ne bileyim rock, metal ne ararsan var. Bu arada yani şeylere hiç girmiyorum çünkü program çok uzun olur. İşte Unique İstanbul'da açık hava konserleri,
O listeye bak, ona da bakın.
Küçük Çiftlik Park'ta da, ama şunu belirteyim, yok şu iki konseri Unique demişken iki konser, biri 1 Haziran'da Kargo, yıllar sonra bir araya gelip Aleyna Tilki'den Mor ve Ötesi'ne kadar pek çok isimle böyle bir düet çalışmaları yaptılar.
Onlara da bakın. Hı hı. Aa, ne güzel.
Böyle sevilen şarkılarını seslendirdiler.
Hmm. Ben takip etmedim. Konuyu bilmiyorum.
Evet, Aynen onu takip etmeni tavsiye ederim.
İlginç.
Diğeri de Mor ve Ötesi demişken birkaç gün sonra yine Mor ve Ötesi 8'inde olması lazım.
9'unda.
9 pardon.
9'unda.
9 Haziran'da yine Unique'de bu sefer senfonik yanılmıyorsam ya da düz müydü?
Düz. Ha yok, Mor ve Ötesi senfonikmiş.
Düz. Mor ve Ötesi senfonik bu aralar çok seviyor rockçılar senfonik konserler vermeyi.
Ama bu Mor ve Ötesi yıllardır veriyor bu konseri.
Tabii tabii veriyor işte Hayko Cepkin de veriyor.
Seninle bir yıllar pandemi öncesi gitmişliğimiz vardı.
Evet, Zorlu'da gitmiştik değil mi biz?
Zorla başarılıydı.
Aynen o çok güzel bir konserdi. Evet, şimdi bunu bu sefer Unique Maximum da yapacaklar.
Da yapacaklar.
Bunlar bu ayın öne çıkan konserleri.
Diğerleri için de internetten Google'a Haziran ayı konserleri diye aratırsanız görürsünüz.
Diğerleri için biz bunu Haziran yok Temmuz ve Ağustos için de yaparız bunu.
Onu yaparız, evet.
Özellikle Temmuz'da çünkü çok çok böyle bir yükseliş var.
Hı hı.
Ağustos'ta keza öyle geçecek.
Hı hı.
Sadece İstanbul değil, farklı kentlerde, ne bileyim Bodrum'da, Antalya'da, buralarda da böyle değişik değişik konserlerimiz olacak.
O zaman Muhabbir Podcast'ı dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Unutuyorsunuz, görüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Nasıl görüyorsun?
İstatistikler var. Hoşça kalın.